Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman Keskin. Şu anda Urfa'dan Antalya'ya dönüyorum. Kral geri dönüyor. Yeni videolarım gelecek. Bu da yeğenim Şerif. Bu da arkadaşım Yunus.
Ben sen ya. Ben niye çektim?
Efsane geri dönüyor. Şu anda Urfa otogarına geldik. Şanlıurfa şehirler arası otobüs terminali.
Müzik de açık mı?
Gördüğünüz gibi. Efsaneler her zaman geri döner. Bunu unutmayın.
Hadi inelim arabadan inelim.
İneceğiz, ineceğiz. Gelin.
Antakya'ya gidelim artık. Hadi. Antakya'ya gideceğiz.
Evet, şimdi otobüsümüzü bekleyeceğiz. Otobüsümüze binip Antalya'ya doğru yola çıkacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.